Efendim kanala hoş geldiniz güzel insanlar. Videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Efendim bu kanalın büyümesi takıma nasıl katkı sağlar diye gelen soruya hemen kısa bir yanıt vereyim. Birincisi doğru haber, doğru yorum, efendime söyleyeyim taze bilgi, doğru bilgi, bunlar çok önemli. Ee, birkaç kişi dedi ki abi kanalda işte hani daha önceki videolarda ne anlattığını anlatmanın bir gereği yok. Hayır var. Yeni gelen arkadaşlarımız var ve eski videoları seyretmeyen arkadaşlarımız var. Bunları tabii ki hatırlatmakta her programda önemli. Neden televizyonlarda televizyonu, televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için derler? Bu kanala da yeni abone olan, yeni gelen insanlar için de, güzel insanlar için de kısa bir hatırlatmakta fayda var. Eğer bakın bu kanalı ey Sergen Hoca o dönemler vardı ya gibi kullansaydık. Ey yönetim gibi kullansaydık. Daha da farklı olabilirdi. Fakat ne yaptık? Nasıl Beşiktaş nasıl bir çıkış yolu bulabilir? O konu üzerinde fikir yürütmeye çalıştık. Şimdi burada bazı konulardaki uyarılarımız dikkate alınıyor, seyrediliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Amacımız zaten de bu. Şimdi bir kişi de yazmış demiş ki ya gazetecinin e, hedefi şey midir? Yani kulüp çıkarlarını mı gözetlemek? Şu mudur, bu mudur? Evet. Yani gazetecinin görevi Beşiktaş'ı takip edenin, Fenerbahçe'yi takip edenin, Galatasaray'ı takip edenin, Galatasaray, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın kasasındaki paranın çöpe gitmemesini yazmak değil midir? Engellemek değil midir? Uyarmak değil midir? Hani böyle ben orada bekleyeyim, o orada beklesin, onun parasını alsın, menajer onu kandırsın. Efendim nasıl verirsin parayı? Sen o zaman efendim bu parayı nasıl kaptırdın diyemezsin. Diyemezsin. Demek istediğim nokta bu. Bizim tarafsızlığımız var. Evet Beşiktaş'ı seviyoruz. Evet Galatasaraylıları, Fenerbahçe'yi seven kardeşlerimiz de var takip eden. Ama tarafsız olmaları şartıyla tabii ki. Yeri geldiğinde yanlışlarını söyleyeceksin. Demek istediğim nokta budur. O konunun, o sorunun cevabını merak eden arkadaşım. Sen onu anladın. Gelelim Adem Ljajic meselesine. Evet arkadaşlar, Adem Ljajic kadro dışı. Ama Adem Ljajic'i kadro dışı bırakan ne yönetim ne de Sergen Yalçın. Adem Ljajic'i kadro dışı bırakan kişinin adı Adem Ljajic. Ta kendisi. Adam kendi kendini kadro dışı bırakıyor. Kimse ona sen kadro dışısın demiyor ki. Zaten yönetime, zaten teknik heyete böyle bir e, imkan da bırakmıyor. Sağ olsun o kendi kendini kadro dışı bırakıyor. Demek istediğim nokta, haber nerede çıktı bilmiyorum. Ama kadro dışı. Ha yönetim, idari karar, teknik karar alınmadı. Zaten adam kendini kadro dışı bırakıyor. Yani Sergen Yalçın gitse dese ki Sayın Başkan ben bunu istemiyorum dese bir şey değişmiyor ki, zaten yok. E, Ahmet Nur Çebi de hocam ben bunu istemiyorum. Bu adam yani bu kadar para veriyoruz. Katkı sağlamıyor. Ben bunu kadro dışı bırakayım dese demesine gerek yok. Zaten adam yok. Yani kadro dışı bırakmak için ne yapmanız lazım? Önce adamı bulmanız lazım.
Hani gıyabinde kadro dışı. Hani <laughs> gıyabinde tutuklama vardır ya, adamı tutuklayacaksın ama adam yok. Şimdi bu da böyle bir şey. Adem Ljajic kadro dışı kalmasına, gönderilmesine gerek yok. Adam zaten kadro dışı. Çünkü kendi kendini kadro dışı bıraktı. Anlatabildim mi? Yani zaten <laughs> yok. Şimdi merak ediyorlar ya, bu Atiba ile arasında on yaş var, yedi yaş var, sekiz yaş var, neyse ne. Ya bu adam niye sakatlanmıyor, bu adam niye sakatlanıyor diyor. Hakikaten kulüp içerisinde ve teknik heyette bunlar yatırıldı. Atiba'ya da soruyorlar yani sen niye sakatlanmıyorsun diye. İkisinin antrenman programları karşı karşıya getirmişler. Ee, antrenman tamamen çalışma temposuna göre Adem Ljajic'in yanında Atiba, Cristiano Ronaldo çıktı. Bakın <laughs> Adem Ljajic'in yanında Atiba, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar antrenman yani saha dışından bahsediyoruz. Zaten saha içinde de Ronaldo olsa <laughs> herhalde Atiba burada olmaz. Efendime söyleyeyim yani böyle bir kadro dışı olayı e, mecazi anlamda var. E, ama idari alınmış bir karar yok. E, zaten gerek yok. Evet. E, oyuncu sakatım diyor. Sakatlandı. Evet bakıyor evet. Ağrıları bakın doktor ağrıyı hissetmez. Doktor M R'da bakar bir şey yok. Ama adam diyor ki ağrıyor. Ağrı derecesini doktor bilmez. Onu hastanın kendisi bilir. Çünkü ağrısına neden olan sinirler hastanın kendi vücudunda, doktorun vücudunda değil. Dolayısıyla bir şey diyemiyorsun. Adam ağrılarım var diyorsa yapacak bir şey yok. Ama her konuşulduğunda da size söz Adem Ljajic'i göstereceğim, Adem Ljajic'i göstereceğim diye. Ama Adem Ljajic'in kas yapısı Adem'e izin vermiyor. Zaten tamam Gökhan Töre o da e, bugün antrenmanda yoktu. Bu hafta yoktu. Tamam onunki sakatlık. Adele sakatlığı. O da kendini bir an önce gösterebilmek için kendini zorluyor, acele etti. Onun sıkıntısını yaşıyor. Bence Gökhan hiç acele etmemeli. Hazır bir Gökhan Töre gerçekten Beşiktaş'a çok katkı sağlar. Bakın Sergen Hoca'nın ilk on biri nasıl kuracağım endişesi yok. Sergen Hoca'nın endişesi şu. Ben rotasyonda, hamle oyunculuğunda nasıl bir kadrom olacak? Yani yedeğim yok, yedek kadrom yok. Yedek derken burada o anlamda yedek değil. Bazı oyuncuları, iyi oyuncular mesela çok daha kilit açabilecek, maçı çevirebilecek anahtar oyuncuları hocalar yanında oturtur. Bak hocalar yanında oturtur. Fenerbahçe'de Semih yıllardır bunu yaptı. Ama o zamanki medya konjonktürü şunu anlamadı. Bu adam ilk on birde olsa, başlasa Yedekten geldiği kadar katkı sağlayamaz. Günümüz futbolunda böyle oyuncular var arkadaşlar. Sırf bu görev için alınmış oyuncular var. Efendim on bir oynar. Adam sonradan girdi iki gol attı. Lan on bir oynasın ki atamayacak. Atamayacak. Daha sağlam bir savunmaya karşı mücadele edecek. Pili bitecek adamın atmıştı. Dolayısıyla İlhan Mansız'ın Senegal maçında attığı, Dünya Kupası'nda attığı gol etkisi gibi katkı sağlayabilecek hamle oyuncularına çok önem veriyor Sergen Hoca. Gökhan Töre bunlardan biri. Şimdi Gökhan Töre iyileşsin. Gelsin yedek kulübesinde otursun. Zaten amaç o. İlk on birde bulur. Eyvallah ama ligin ikinci yarısında üç günde bir maç oynayacak olan bir Beşiktaş, üç dört günde bir maç oynayacak bir Beşiktaş'ta hamle oyuncular çok önemli. Rotasyon kadrosu çok önemli. N'Koudou, Güven, Gökhan Töre, bak iyilerinden bahsediyoruz. Oğuzhan, bazen Dorukhan, bazen Mensah. Bakın Vida, bakın bunlar, hadi Vida hamle oyuncusu olmaz. Tamam, savunmayı ben hamle oyuncusu olarak değerlendirmiyorum fazla. Ama sende böyle etkili oyuncular var. N'Sakala bile hamle oyuncusu. Aydın Hasic'in, Atakan'ın, bunları geniş rotasyonda, hele Ziraat Türkiye Kupası'nın olduğu bir kulvarda, hele e, ikinci yarıda işte artık üç takım küme düşme olayı olmadığı için fikstür sıkıştı. İkinci yarıda iki bin yirmi bir yılında daha yoğun bir maç trafiğine girmiş Beşiktaş'ta böylesine oyuncular önemli. O yüzden e, Gökhan Töre acele etme. Gökhan Töre'nin kendisini zorlamaması lazım. Sen daha çok şans bulacaksın. Bu çok önemli. E, çünkü hakikaten ben Gökhan'ı çok beğendim. Çok kreatif, çok yetenekli bir oyuncu. Bana yirmi dakikasını bile verebile, verebilmiş bir Gökhan Töre maç kazandırır. Bakın net söylüyorum. O derece hırslı ve yetenekli bir oyuncu. İçeriye girebilen. Ee, Adem Ljajic olur veya olmaz. Ben onun hani böyle vurdum duymazlık gibi, böyle diğer oyuncular gibi, Lens gibi bir kadro dışı kalma durumu olmaz Adem Ljajic'in. Ee, Sergen Hoca onu mutlaka o geniş rotasyon içerisinde tutacaktır. Yeter ki sağlam olsun. Yani yeter ki Adem Ljajic kendini kadro dışı bırakmasın arkadaşlar. Yeter ki Adem Ljajic kendini kadro dışı bırakmasın. Alanya ile önemli bir maç bu hafta. Benim istihbaratıma göre, e, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bu hafta kadroda da bir değişiklik olur ama savunma değişmez arkadaşlar. Yani benim savunmam, kafamdaki savunmam e, Utku, Rozier, Wellington, Montero ve Rıdvan. Bu değişmez. Bir facia olmadığı sürece, Bir yol kazası olmadığı sürece bu değişmez. Zira Türkiye Kupası'nda değişir. Bu tür maçlarda karışık oynatılır. Ama ligdeki kulvarda burası oturuyorsa, burası oturmuşsa bu değişmez. Hocam bence değiştirmez bunu kolay kolay. Bu yapıyı değiştirmez. Önde Souza, Atiba değişmez. Kemik. Kemikleşti. İstesen de değiştiremez. Kemikleşti. Sağda Ghezzal değişmez. Ben Alanya maçındaki kadroyu da sayıyorum. Solda Cyle Larin oynar. N'Koudou'yu tutar kenarda. N'Koudou son yarım saatteki N'Koudou ne yaptı? Fenerbahçe maçını aldı. İşte bu. Efendim Fenerbahçe maçını aldı. İlk on bir oynasın. Belki katkı sağlamayacak. Onun kadar sonradan girmesiyle. Öyle bakmak lazım. Oyuna ilk on bir değil. Oyuna değişikliklerle de bakmak lazım. Ben Larin'i bekliyorum bu hafta. Geçen hafta dinlenmiş. Biraz yorgunluğu gitmiş. N'Koudou sen de bir dinlen. Seni sonradan oyun alayım. Ziraat Türkiye Kupası'nda da ilk on bir oynatırım belki. Tarsus maçı. İleride Aboubakar. Ama içimden bir his diyor ki Souza ve Atiba'nın önünde Mensah mı olur, Oğuzhan mı olur, Dorukhan mı olur? Buradan çıkamıyorum. Siz belki çıkmama yardımcı olabilirsiniz. Sanki orası değişecek gibi geliyor biraz. Çünkü rakip analizlere göre belirleniyor. Sergen Hoca'nın elinde böyle bir iyi orta saha derinliği varsa kimi zaman iyi olsun Dor-, Dorukhan, kimi zaman iyi oynadığı takdirde Oğuzhan, kimi zaman Mensah, hatta kendini kadro dışı bırakmaz ise Adem Ljajic. Güzel insanlar. Ben bu hafta sadece e, orta sahadaki Atiba ve Souza'nın önünde bir değişiklik bekliyorum. Onun dışında çok fazla değişiklik olacağını da zannetmiyorum. İkinci video gelsin mi? Bence gelecek.